Efendim bu o bizim milletvekilimiz ve AK Parti milletvekillerinin hepsi de bir araya geldiler. E, Türkiye'de e, İstiklal Savaşı'nın ilk deniz savaşının ve ilk şehidi verdiğimiz yer Karadeniz Ereğli'de sizlerden destek bekliyoruz efendim. Ya bu İstiklal Savaşı'nın madalyasını eğer bugün değilse bile e, ha, seçimden sonra sizden istiyoruz. İlk geleceğim zaman bu madalyayı sizden alacağım inşallah.